Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsanevi açıyoruz. <clears throat> Sesim birazcık kısık. Burası değil ya. Şimdi açıyorum. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Daha bismillah olsaydı ya. E, yüzü billahi mine şeytanirracim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar, ben dört elimle basıyorum, o yüzden daha biraz gizemli.
Mythic.
Gizemli. Gizemli de kaldı. Ne diyorsun, ne diyorsun mis karakter açtım. Adını da söylemedim. Destansı, destansı savaşçı seçiyorum. Hmm, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Bilmiyorum ya. Bunu seçmek istiyorum ama bunun, bunlardan ikisini de bu kararlıyım. Bunu hmm, ben bunu seçeceğim.
Wham bam, here comes Pam!
Devam edelim.
Rare.
Heh, şimdi efsanevi star hediyesi. Efsanevi. Ne ara geldi ya? Yıldız gücü ne ya? Oo. Bir bismillah çekseydik. Oho. Sinirlerim bozuldu. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.